Artık neredeyse beş bin liranın altında kiralık daire kalmadı. Ev sahipleri hep gözünü daha yukarıya dikti. Evlerini ederinden daha fazlasını kiraya vermeye başladılar ve bakın sonunda nasıl bir tablo ortaya çıktı.
Kiracı mısınız?
Kiracıyım.
Ben ev sahibiyim.
Kiracınız var.
Var.
Ne kadar ödüyor?
Öbür dairem iki bine verdim ama içindeki kadın bin liraya oturuyor. Eşinden ayrılmış, onu arttır diyemiyorum ben vicdan olarak.
Şimdi bütün ev sahipleri sizin gibi vicdanlı değil. Kiralık ev kapanın elinde kalıyor. Ev sahipleri ise bu durumdan epey memnun oluyor. Çünkü evlerinin fiyatını ederinden çok çok daha fazlasına verebiliyor. Peki ya sonra?
Sonra yeni kiracılar o parayı ödeyemiyorlar. Ödeyemez tabii ki yani.
Hatta bazı ev sahipleri halihazırdaki kiracısını evden çıkarıp iki üç kat daha fazlasına veriyormuş.
Ya o da aç gözlülük, yani bunun sonu yok.
Yok.
Daire fiyatlarını üç bin liraysa beş bin liraya veriyorlar. beş bin liraya verdiği adam altı ay oturuyor, ondan sonra bırakıyor.
Kiracılarla yer daire bulunca onlar ilk başta tabii ki hemen tutuyorlar. Tuttuktan sonra tabii ki işler değişiyor.
Uzun lafın kısası evdeki hesap çarşıya uymuyor. Yeni kiracılar anlaştıkları o rakamları ödemekte güçlük çekiyor. Hal böyle olunca da azla yetinmeyen ev sahibi ise artık çoğu da bulamıyor. Var mı böyle tanıdığınız?
Var olmaz mı?
Öyle bir olay komşumda oldu mesela. beş bin liraydı, sekiz bin lira istedi. iki ay oturdu, bıraktı gitti adam.
Yeni kiracısı.
Yeni kiracısı.
Sonra kiracı ödeyemedi. üç ay sonra ben gidiyorum dedi. Ev sahibi ödeyemiyor bu insanlar deyip daha ucuza mı veriyor bir sonraki kiracıya?
Tam tersi iki lira daha fazlasına verim. Hiç düşüren bir mal sahibi görmedik şu ana kadar.
Azla yetinmeyen çoğu bulamaz.